Haftasına da giriş yaptık. Haziran ayının ikinci haftasında Boğa burcu kadınlarına ve Boğa burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma, daha sonra erkekler ile devam edeceğim. Sevgili Boğa burcu kadınları, bu hafta aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, akraba ilişkileriniz bakalım nasıl seyredecek der iken Boğa burcu kadınlarının bakımı bittikten sonra tekrar kartlarımı karıştıracağım ve aynı soruları Boğa burcu erkekleri için de soracağım. Bu hafta aşk hayatınız, meslek yaşantınız, kariyer yaşantınız, finansınızı sağladığınız yerlerle ilgili gelişmeler ve akraba aile ilişkileriniz nasıl seyredecek? Bakalım bu hafta sürpriz gelişmeler Boğa burcu kadını ve Boğa burcu erkekleri için nasıl olacak? Kartlarımdan ufak bir yardım talep ediyorum Boğa burcu kadınları ve Boğa burcu erkekleri için. Boğa burcu kadınları Haziran ayının ikinci haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Boğa burcu kadınları Haziran ayının ikinci haftası için kartlarımı kestim ve Boğa burcu kadınlarının potansiyel enerjisi. Sevgili Boğa burcu kadınları, Mayıs ayında yüklediğiniz duygusal yoğunluklar ve Haziran ayından bir hafta aldığımız zaman gelen yoğunluğu da baz alarak şu an e, duygu trafiğini, geçmiş zamanı yorumlayacağım. Bu geçmiş zamanın size vermiş olduğu enerjiyle birlikte bu hafta neler yaşanacak hususunda e, biraz kopya, biraz yardım kartı istiyorum. Bakalım bu hafta neler yaşanıyor. Şimdi geçtiğimiz ay itibariyle, Mayıs ayı itibariyle ve geçtiğimiz Haziran ayının ilk haftası itibariyle Haziran ayının ikinci haftasında duygu yoğunlukları nasıl taşınacak derken ben geçmiş zamanınızdan bahsetmek istiyorum bu kısa vadeli zaman içerisinde. Siz meslek yaşantım, kariyer yaşantım, insanların bakış açısıyla birlikte benim hayatta varoluş amacımla ilgili olan kısmım sizin hayatınızdaki aşk hayatınızda da önemli bir hareket halindeymiş. Meslek yaşantınızın beyefendi tarafından kabul edilmesi, destek görmek, destek almak, eğitim almak, e, iş yerinizle ilgili yapacağınız yeni atılımlar, yeni girişimler hususunda erkek arkadaşınızla uzun soluklu görüşmeler, konuşmalar yaptığınız bir zaman diliminden sonra akabinde sevgili e, Boğa burcu kadınları bu hafta aşk hayatınızda, meslek yaşantınızın da böyle sür, ilerlemede olduğu, süre, süre geldiği zaman zarfında ve yeni aşkınızın belki de filizlenmesi, belki de hiçbir aşk hayatınızda, finansınızla ilgili bir gelişme olmaksızın yeni bir aşktan da bahsediliyor. Yeni bir erkek, yeni bir adam, yeni bir adamı tanımak, bu evreleri aşmak, bu evreleri aşmak hususunda da yeni fırsat verdiğiniz, belki de affettiğiniz, yeniden fırsat verdiğiniz bu beyefendiyi biraz daha artık düzelmesi için ya da sevgilinize artık karşı koyamıyorsunuz. Yeniden fırsat verdiniz. E, yeniden onunla e, olma eylemleri içerisinde oldunuz. Ama e, bu hafta sevgili Boğa burcu kadınlarında bu beyefendi, yeni beyefendi, yeni aşk, yeni e, ilişki ne derseniz bu insan sizden sanki alacağını almış, sizden beslenmiş, sizin hayatınıza dokunuşlar e, yapmış. Sizin hayatınıza dokunuşlar yapmasından ziyade sizin meslek yaşantınızdan, sizin e, arkadaş ortamınızdan, sizin e, kurmuş olduğunuz dünyadan aslında birazcık beslenmiş bir bu beyefendi. Bu beyefendinin beslenmesinden dolayı ya da bununla karşılaşmanızdan dolayı e, sinirlerin, sinirlerinize hakim olamayarak yüksek çıkışlarda bulunabilirsiniz. Sizin tanıdığınız, sizin muhatap olduğunuz, sizin çevreniz olan insanlarla muhatap olan bu erkek arkadaşınıza dan belki de şikayetçi olma durumlarınız var olabilir. Daha önceden iyi tanıyorum diyerek güvendiğiniz bir eşyanızı, gayrimenkulünüzü, paranızı emanet ettiğiniz bir beyefendi var ise bu beyefendiye e, çok fazla güvenmeseydiniz keşke. Bununla ilgili önemli bir gelişme olacak bu hafta aşk hayatınızda, duygu yoğunluklarınızda. Hani belki de bir pişmanlık, belki de hiç ummadığınız hareketler, belki de e, hiç görülmedik bir durumun e, karşısında beyefendinin göstermiş olduğu sizin ummadığınız tavır ve tavrı, davranışlar bu hafta biraz daha ön planda olacak. Biraz daha iç dünyalarıyla yüzleşeceksiniz. Bu beyefendi kim ise aşk hayatınızdaki e, sizin suratınıza hep gülmüş, hep e, size iyi yönüyle e, seslenmiş ya da kötü e, diktatör, otoriter ve e, yüksek çıkışlarıyla sizin hayatınızda olmuş ama siz onun centilmenliğine, e, erkeksi görünümüne ve sizi belki de cezbedici farklı bir e, durumundan kaynaklanan bağlarınızı koparmak istemezcesine kötü yönlerini görmediğiniz bu erkek arkadaşınızın daha göremediğiniz yönleriyle karşı karşıya kalacaksınız der kartlar sevgili Boğa burcu kadınlarının aşk hayatıyla ilgili olan gelişmelerinde. Biraz daha artık gerçekler gün yüzüne çıkıyor. Bu beyefendi size yalan mı söyledi? Sizden amacı ne? İsteği ne? Hedefi ne? Sizden beklentisi ne bu adamın? Bunlarla ilgili önemli gelişmeler yaşanacakmış. Biraz adamın e, sanki böyle e, size bir yalan doğrultusunda sizin hayatınıza girdi. Bu yalanların gerçekleş, gerçek olması, gerçeklerle yüzleşmeniz size çok e, hiçbir iş yapmıyorum, yalnızca ailemle geçiniyorum, e, kira alıyorum e, vesaire, zengin bir yaşantı, zengin bir aile, soydan gelerek kendini çok iyi göstermiş, size kendisini sevdirmiş. Her şey tabii ki para değil ama e, aslında bir dolandırıcı, aslında bir e, hırsız, aslında bir e, sahtekar, aslında bir yalancı olduğuyla ilgili önemli bir gelişme var. Bunu da e, kaçırmayın. Bazı e, artı yönleri sizin gerçek tabularınızı e, engelmiş. Yani daha önceden bir tabu koymuşsunuz. İlişkinizde asla bunu böyle bir karakterli insanlara hayatıma almam dediğiniz bir durum. Şu an bu hafta e, karşınızda bunu yaşayacaksınız ve bunu yaşadığınız zaman tabii ki en önemli karar sizin kararınız. E, bununla ilgili e, zaten deneyimleriniz olduğu için bir daha aynı yaş tahtaya basmamanızı tavsiye eder kartlar. Meslek yaşantınıza geldiğim zaman, finansınızı değerlendirdiğiniz yerlere geldiğim zaman sevgili Boğa burcu kadınları, sizin hayatınızda evet meslek yaşantınızdan beklentileriniz, kazanımlarınız, hayatınızı sürdürdüğünüz o kariyer çizginiz, deki zorluklar, finansal zorlukları aş, aşmak için bazı e, isteklerinizden vazgeçmiş, bazı katılımcı yerlerden katılamayarak finansınızı kendi bütçenize göre, ayağınızı bütçenize göre uzattığınız bir dönemden sonra artık e, biraz daha soyutlandığınız bir döneme geçiş yaptığınızın haberini verdi kartlar. Sanki böyle beklentileriniz daha azalmış. Kendi kendinize, kendi iç dünyanızda, kendi hayatınızda dış bağlantılar olmadan da mutlu olduğunuzun, dış bağlantıların e, dış bağlantılarla görüşmeyerek iş arkadaşlarınız, meslek arkadaşlarınız, e, dostlarınız, arkadaşlarınızla kurmuş olduğunuz dünya sonucunda kendi özbenliğinizle birlikte hareket ettiğiniz zaman daha mutlu olduğunuzun farkındalıklarında olun. Siz meslek yaşantısında başkalarının direktif vermesiyle yönlendirilecek bir kadın olmadığınız için sevgili Boğa burcu kadınları, sizin bu hafta kim ne söylerse söylesin, kim ne derse desin, sanki kendini kendi bildiğinizi okurcasına hareket etmeniz, kendi kendinize patron, kendi kendinize almış olduğunuz kararlar ve bu kararlar hususunda Benim işime karışmayın dercesine elinizi masaya koyduğunuz bir haftaya hazırlıklı olun. Bu mesleği ben seçtim, ben yönetiyorum, kimse de benim işime lütfen karışmasın diyerek dış bağlantılarla, yani iş arkadaşlarınız, meslek yaşantılarınızdaki o insanlarla aranıza mesafe koyduğunuz bir haftaya geçiş yapmışsınız. Biraz daha kendi işinize adapte olmak, kendinizle uğraşmak, kendi işinizde e, derece atlamak ya da tamamlamak istediğiniz sorumluluğu yerine getirmek hususunda önemli bir çizgi, önemli bir durum. Nerede hata yapıyoruz? Hatayı ben mi yapıyorum, başkaları mı yapıyor? İşi nasıl düzeltebiliriz? Ne, tekrar nasıl kazanım sağlayabiliriz? Ya da olan kazanımlarımızı daha da arttırmak için bireysel olarak kapasitenizi gösterdiğiniz güzel bir zaman dilimine geçiş yaptığınızın haberini veriyor kartlar sevgili Boğa burcu kadınları için harika. Peki Boğa burcu kadınlarının aile, akraba ilişkilerine baktığım zaman akrabalarınız, aileniz ne der bu hususla ilgili? Sevgili Boğa burcu kadınları, akrabalarınız, aileniz e, sizin her olay karşısında muhakkak bir fikrinizin ve bu fikrinizin de e, tek başınıza belki mücadele verdiniz, belki de akrabalarınızla birlikte hareket ettiniz ama sürekli A planı, B planı, C planında var oldunuz ve olacaksınız. Akrabalarınız, aileniz bunu çok iyi biliyorlar ve siz de bunun farkındalıklarındasınız. Bu hafta biraz daha aileyi neşelendirmek, biraz daha aile içerisinde çözüm odaklı arayışlar içerisinde bulunmak, aile ve akrabaların moralini ve motivasyonunu yükseltmek için gülen yüzle hareket eden, e, hayatında hiçbir olumsuzluk istemeyen bir boğa burcu kadınıyla karşı karşıyayız. Boğa burcu kadınları aile ve akraba içerisinde çok yoğun, çok üzücü, çok e, bunaltıcı bir durum, duygusal yoğunluk yaşansa bile boğa burcu kadınları o kadar e, içi içine sığmaz ve neşeli tavırlar sergileyeceksiniz ki bu aile ve akrabalarınız içerisindeki o üzgün yüzü görmemek için sizin e, göstermiş olduğunuz duygusal bir e, aslında tepkime, bu tepkimeyle e, karşı karşıya kalacağınız zaman aralıkları var. Sanki böyle akrabalarınız, aileniz de sizin biraz e, ortalığı yatıştırması, yatıştırmanızı istiyorlar. Biraz hani ön ayak olmanızı istiyorlar bir şeylere. Biraz e, konuşmanızı, görüşmenizi, aranın e, sakinleşmesi için artık bu aranızdaki muhabbet ne bilmiyorum. Bu o, muhabbetin biraz daha e, sakinleşmesi için sizin devrede olmanızı isteyen aile ve akraba çevreniz var. Biraz daha hani biz şaka yapmıştık, yanlış anlaşıldık. Ee, biz e, işte durumların bu şekilde olacağını, buraya kadar varacağını bilemiyorduk. Sen gerekli açıklamayı yapar mısın dercesine bir e, sohbet ve muhabbet geçecekmiş aranızda der kartlar. Sevgili Boğa burcu kadınları için bu hafta itibariyle güzel bir zaman dilimi.
Kendinden emin, artık kendi iç dünyasındaki kadınla yüzleşmiş ve bu kadın doğrultusunda evet mutlu olmak için ve kendini gösterebilmek, ifade edebilmek ve e, kendi potansiyeliyle e, yüz yüze olan bir boğa burcu kadını var ve boğa burcu kadını artık hani e, erkek arkadaşınızdan ya da ilişkini yaşadığınız ilişkide biraz daha böyle insanları yakın net ta, e, algıladığınız için elde olmaz olsa bile zamanında olmaz zihniyetiyle artık böyle bir dınk etmiş bir şeyler e, kafanızda sevgili boğa burcu kadınları. Daha çok meslek yaşantınızı güçlendirmek, kuvvetlendirmek, akrabalar arasındaki uzak mesafelerdeki o duygusal yoğunlukları biraz daha yakın mesafede, daha ılıman bir e, ortama geçirmek hususunda önemli bir enerjidesiniz bu hafta. Bilginiz olsun sevgili boğa burcu kadınları. Haziran ayının üçüncü haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına, YouTube kanalımdaki bu videonun altına bir like butonuna basarsanız ben de çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum sevgili Boğa burcu kadınları. Şimdi gelelim Boğa burcu erkeklerine. Sevgili Boğa burcu erkekleri. Haziran ayının ikinci haftasına da geçiş yaptık. Haziran ayının ikinci haftası Boğa burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım. Boğa burcu erkekleri Haziran ayının ikinci haftası için kartlarımı kestim. Boğa burcu erkekleri Haziran ayının ikinci haftası için bakalım kartlar ne söyler. Haziran ayına geçiş yapmadan önce Mayıs ayını baz alarak Mayıs ayındaki duygu yoğunlukları ve bu zamana kadar e, Haziran'da da bir hafta var. Ona göre e, enerjiyi yüklüyorum. Bakalım. Boğa burcu erkeklere ne kadar e, emin adımlarla yürüdüğünüz ilişkinizde hayatınızdaki kadın arkadaşınız gerçekten e, sizin zaman dilimlerinizde hep engel oluyormuş. Ve siz bu kadın arkadaşınızla sanki bunu ima edercesine, sanki bunun zararı dokunurcasına hareket etmişsiniz. Bir ayrılıktan bahsediliyor. Bu ayrılık da sizin hayatınızdaki e, zamana karşı direnişinizle ilgili aslında. Hani bir iş yapacaksınız, bir etkinlik yapacaksınız, bir e, organizasyonda yer alacaksınız ama kadın arkadaşınız, eşiniz ya da hayatınızdaki bulunan kadın kim ise sürekli sizi yorgun enerjilerle işe gönderdiği için, sürekli e, zaman aşımınla size yaptığınız işten alıkoyduğu için maalesef ki bu kadın arkadaşınızdan uzak kalmak eylemleri, kadın arkadaşınızla artık görüşmeme eylemleri. Çünkü artık hayatınızı toparlayamaz duruma gelmişsiniz. Bu ilişki, aşk, meşk, durumlar, bağlılık, şudur budur. Boğa burcu erkekleri o kadar böyle e, kadın değer verdiği kadının rüyasına, hülyasına kapılmış ki işini görmez, mesleğini görmez ve artık böyle hayatına doğru atılımlar da gerçekleştiremez hale geldiği için ya demiş ki kadın arkadaşına, biz bir ara görüşmeyelim. Yani seninle muhatap olmak istemiyorum. Benimle kavga etme, benim üzerime çok düşme, benim üzerime çok fazla yoğunlaşma, hesap sorma. Bana ifa-, e, bir şey sorma, ben ifade vermek istemiyorum. Çok, çok yorgunum, yor-, inanılmaz derecede hani böyle kendi yapmak istedikleriniz ve kadın arkadaşlarınızın istekleri bir araya gelince sevgili Boğa burcu erkekleri biraz mesafe, biraz uzak ara mesafe vermiş, biraz daha toparlanmak istemiş. Aşk hayatında ve sevgisinden şüphe eder hale gelmiş sevgili Boğa burcu erkekleri. Köle miyim, abi miyim, baba mıyım, sevgilisi miyim? Boğa burcu erkekleri o kadar çok böyle karmaşık duygular yaşamış ki Mayıs ayında. Haziran ayında biraz daha bu toparlanma sürecine gelmiş ve Mayıs ayının ikinci haftasında sevgili Boğa burcu erkekleri, evet yeni bir ilişki ve ilişkinizde de düzelir bir durum var. Kadın arkadaşınız da yapmış olduğu hatanın bilincinde ve farkın, farkındalıklarına varmış ve siz artık e, tekrar yeniden bir ilişkiye bu hafta başlıyorsunuz. Artık gözünüzün gördüğü ve kalbinizin onay verdiği bir hanımefendiyle birlikte olma enerjisindesiniz. Bu hafta aşka izin veriyorsunuz. Bu hafta tekrar bu uzak mesafede kaldığınız hanımefendinin de belki özür dilemesi sizin ruhunuza iyi gelecek. Yapmış olduğu hatanın farkındalıklarında olmuş ya da sizden sizden başkasının da yapamadığının, sizden ayrı yapamadığının farkındalıklarına varmış. Ve bu hanımefendiyle tekrar yeniden e, ilişkinizi boyutlandırmak, ilişkinizi devam ettirmek veya yeni bir ilişkiden tekrar hayata yeni hayallerle, yeni ümitlerle merhaba diyen sevgili Boğa burcu erkeklerinin aşk enerjisinden bahsediliyor. Sevgili Boğa burcu erkekleri, uzun bir arınmadan sonra, uzun bir e, durulmadan sonra e, araştırdınız, C V bıraktınız, görüştünüz, müşterilerinizle görüştünüz, konuştunuz, haber bekliyordunuz. O haberlerin neticesinde hareketlenen bir enerjiden bahsedilebilirim. Evet, e, siz bazen meslek yaşantınızda, iç dünyanızda çözemediğiniz durumları meslek yaşantınıza taşımak istemeseniz de maalesef ki bu insanlar, bu e, iç dünyanızı huzursuz eden ve e, sizin meslek yaşantınıza bir türlü empoze etmenize engel olan insanların oluşu e, sizin kendi potansiyelinizi gösterememek gibi eylemlerinize sebebiyet vermiş. Ve siz bu hafta e, bir iş görüşmesi için, bir kazanım sağlamak için, bir yatırım için, bir e, proje için farklı bir şehre geçme atılımlarındasınız. Artık beklemenin, artık zamanı bir şeyleri bırakmanın e, size kar getirmediğinin ve artık evet gerçekten yaz periyodu da geldiği sürece hep sizin de bu toplu parayı bekliyordunuz belki. E, bir durumun netleşmesini bekliyordunuz ve bu artık netleşti ve bu zamana kadar e, beklediğiniz durum neyse sanki şöyle bir sihirli parmak dokunuverdi ve siz bu hafta harekete geçiyorsunuz. Bu hafta harekete geçtiğiniz durum neyse bu e, zaten sizin istediğiniz ve uzak zamanlardan beri yakın zamana erişmiş düşüncelerin artık harekete geçme enerjisi. Ben burada ne yapabilirim? Ben bu alanda nasıl kendimi ifade edebilirim? Ben burada nasıl hareket etmeliyim ki kazanım sağlarım hususunda önemli bir e, durum var. Bu durumla ilgili karar alınacakmış ve bu kararla ilgili e, ince bir noktada, ince bir çizgideymişsiniz. Ya devam edeceksiniz ya da artık hani e, bulunduğunuz işi sonlandırıp o istediğiniz iş için harekete geçeceksiniz. Önemli bir çizgi üzerindeymişsiniz. Bu çizginin de artık başlaması hususunda karar alacakmışsınız der kartlar sevgili Boğa burcu erkekleri için. Aslında Boğa burcu erkekleri de e, tabii ki herkes gibi içi içine sığmıyor Boğa burcu erkeklerinin. Biraz da hareketleri, e, yaşantısı birazcık da hareketlensin istiyor. Biraz daha böyle e, monoton yaşantı, sürekli baskı altında, işe gidiyor, geliyor, işte adrenalin yok, heyecan yok, sürekli bir gri renk hayatında, e, olacak mı, olmayacak mı, kazanacağız mı, o olacak mı, bu olacak mı derken birden hani böyle sanki önemli bir enerji bekliyor. Ondan haber alarak farklı bir noktaya göç etmek, farklı bir yere yerde biraz şifalanmak istercesine, renklenmek istercesine o üzerindeki yorgun enerjiyi atmak isteyen bir boğa burcu erkeği var meslek yaşantısıyla ilgili. Neden böyle bir durumla karşı karşıya der isek sevgili boğa burcu erkeğinde, evet boğa burcu erkekleri şifalanmak, arınmak, hayatını harekete geçirmek, hayatınızı güzel sunumlar içerisinde bitirmek, güzel başlangıçlar ve güzel bitişlerle ilgili harekete geçirmek hususunda kendi vermiş olduğunuz kararlar neticesinde tabii ki konuşuyorum. Kendi almış olduğunuz kararlar, kendi zihniyetiniz ve kendi düşüncelerinizle hareket ettiğiniz noktada güzel bitsin diyerek başladığınız ama e, kötü sonuçlanan e, durumlar. Bunlar akraba çevrenizde genelde oluyormuş. Sanki akraba çevreniz sizi kandırıyor, siz onları kandırıyorsunuz. Hep böyle e, şey Çiçek Taksi diye bir dizi vardı. Orada bir Ali Kaptan vardı. Sürekli hallederiz abi, yaparız abi diye böyle olayları yumuşatır, herkesi kandırır. Ondan sonra da ne oldu der dedikleri zaman işte zamanı bekliyoruz, şöyle oluruz, böyle oluruz diyerek insanları oyalardı. Akrabalar içerisinde de sanki böyle bir durum var bu hafta Boğa burcu erkekleri. Bir taraftan da bir akrabanız ya da birkaç akrabanıza bir teklif, bir öneri, bir iş sunmuşsunuz. Onlar size ya da ama bu sizle kaynaklı. Siz onlara bir işte vesile olmuşsunuz. Keşke olmasaydım, keşke muhatap olmasaydım, keşke göndermeseydim, keşke muhatap olmasaydım, keşke çocukları ya da işte kızları bu okulu seçtirmeseydim. Yanlış yönlendirdim ya da yanlış yönlendirdin. Sen bunlara e, izin verdin, sen bunlara müsaade verdin, senin yüzünden oldu diyerek bir akraba aile baskılanmasıyla birlikte biraz e, kendinizi e, suçlayabilir misiniz bu hafta? Biraz daha böyle e, hiç kimseye yaranamıyorum. Özellikle ben akrabalarıma yaranamıyorum ki meslek yaşantısına yarar, yaranabileyim diyerek farklı bir meslek sektörü seçmek, farklı bir yere gitmek, biraz daha böyle o üzerinize yüklenmiş olan, olunan kötü kara, bende ekranım karardı birden. Kötü duygular yüklenen zihniyetlerle yaklaşan akrabalarınızdan kurtulmak için uzak mesafelere gitmek eylemleriniz bu yüzden kaynaklanıyormuş meslek yaşantınızda. Böyle. Evet sevgili Boğa burcu erkekleri, aşk hayatı da bu şekildeydi. Aşk hayatı ve aile yaşantısındaki durumlar. Aşk yaşantınızda evet iyileşmeler var, güzel gelişmeler var ama akrabalar arasındaki bu durumlar belki de aşk hayatınızdaki şifalanmaya bile engel oluyor. Bununla da ilgili bir durum olabilir. Hani siz ilişkiniz, hayatınız, evlenmek istiyorsunuz. Herkes, akrabalarınız, etrafınızdaki bütün herkes şifalanmış, evini, barkını kurmuş. Siz de bunu dile getiriyorsunuz, istiyorsunuz. Artık ilişkinizde toparlanmak istiyorsunuz. Hayatınıza bir düzen vermek istiyorsunuz. Ama işte e, aile ve akraba çevresindeki bir takım ön yargılı insanların tutumu, ertelenmesi falan böyle garip duygular.
Var ama her akrabada var. Yani her herkesin ailesinde böyle garip garip zihniyetlerle garip garip durumlar var maalesef. Ee, şey yapmayın, hani gitmenize ya da hayatınızı tekrar böyle iyicene kaos etmenize gerek yok. Sizin almış olduğunuz kararlar doğrultusunda kendi mutluluklarınız daha önemli, ön planda. Bunun baz alarak yaşarsanız zaten herkesin de mutluluğu kendine, herkesin acısı nasıl kendine ise herkesin de mutluluğu kendine. İyi haftalar diliyorum. Ben de mutlu olmak istiyorum. Bu yorumumun altına bir like düğmesine basarsanız ya da hemen like butonu var, beğendim yorumunu diyerek çok mutlu olurum. Kanalıma ve sayfama abone olmanızı isterim. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.